Herkese merhaba. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu kantaron yağı yapımı. Kantaron yağı kantaron çiçeğinden yapılıyor. Öncelikle çiçeği tanıyarak başlayalım. Evet, kantaron çiçeği bu. Şu anda zaten yavaş yavaş tohuma kaçmaya başlamışlar. Bu benim evin önünde kendiliğinden çıkan bir çiçek. Sarı çiçekleri de bu şekilde. Şuralarda herhalde artık tohumlar oluşmaya başlamış durumda. İyice bekleyeceğim, bakalım tohumları nasıl olacak. Bu tohumları alacağım. Yaprakları da buradaki gibi. Yani doğada ararsanız bu şekilde arayın. Zaten yol kenarlarında bolca var. Sık sık görürsünüz. Evet arkadaşlar, kantaron çiçeklerimizi topladık. Aslında birazcık da geç kalmışız. Bu çiçekler yavaş yavaş tohuma kaçmaya başlamışlar. Ama sarı çiçeklerinden olabildiği kadar topladık. Zeytinyağlarımız hazır. Bunlar sızma zeytinyağı. Direkt daldan toplanmış zeytinlerden yapılıyor. Ve cam kavanozlarımız da burada. Bu cam kavanozlarımıza önce çiçekleri dolduracağız. Sonrasında da yağ ile dolduracağız ve 6 ay ışıklı ortamda bekleyeceğiz. Evet, kavanozları doldurmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu şekilde sızma zeytinyağımızı hepsini dolduruyoruz.
Evet arkadaşlar, kantaron yağlarımızı hazırladık. Öncelikle çiçeklerini bu cam kavanozlara doldurduk. Sonrasında da üzerlerini zeytinyağıyla doldurduk ve kantaron yağlarımız olmaya başladı. 6 ay boyunca güneş görerek zaman geçirecekler. Sonrasında karanlık bir yere alacağız. Bekleyeceğiz biraz daha ve sonrasında da süzeceğiz. Yani 6 aylık bir sürecin sonunda bunlar olmuş olacaklar. Sonra bu yağları kullanacağız. Nisan-Mayıs ayında topladığımız kantaronlarla yaptığımız kantaron yağımız yaklaşık 7 ay sonra burada gördüğünüz forma ulaştı. Yani şöyle bir renk aldı. Bugün de bunu süzeceğiz. Öncelikle şöyle bir açıp içine bakalım nasıl olmuş. Evet, gördüğünüz gibi bir yağ kıvamında zaten kantaron yağı. Rengi de burada gördüğünüz gibi. Bu kantaron yağının hazırlanmasındaki en önemli nokta burada kullanılan zeytinyağı. Ben bu zeytinyağını daldan toplanmış zeytinlerden yapılmış bir yağ kullandım. Yani aslında bizim sofrada tükettiğimiz bir yağ bu. Sonuçta zeytinyağı yapılırken dipten toplanan çürük zeytinler de yağ çevriliyor ya da başka yağlarla da karıştırılarak yapılabiliyor. Dolayısıyla burada bir yağlar, kullanılan yağda farklılık oluşabiliyor. Buradaki en önemli nokta kullandığınız yağ. Sonuçta bunu cildinize ya da çocuğunuzun, bebeğinizin cildine sürüyorsunuz ya da içiyorsunuz. Dolayısıyla bunun en iyi yağdan yapılmış olması lazım. Evet, bugün şöyle bir süzgeçle de bunun süzmesine geçeceğim. Önce süzeceğim. Sonrasında da böyle aldığım 100 cc'lik şişelere dolduracağım. Artık köyde ufak tefek bir şeylerden ek gelir elde etmenin vakti geldi. Dolayısıyla ben de bu kantaron yağlarımı bu şişelere koyup Instagram üzerinden isteyenlere satacağım. Toplamda birkaç yüz şişem olacak herhalde. Çok fazla sınırsız ürünüm yok ama olduğu kadar da sizlere göndermeye çalışacağım.
Bu arada kantaron yağının faydalarından uzun uzun bahsetmeyeceğim. Bununla ilgili Orhan Bey'in çekmiş olduğu bir video var. O videoyu buradan paylaşıyorum. Eğer isterseniz o videoyu uzun uzun seyredebilirsiniz. Ben sadece şöyle kendi tecrübemden bahsedeyim kısaca. Normalde ben çok fazla böyle bitkisel kökenli ilaçlar kullanan bir yapıda değilim. Ama bu kantaron yağıyla tanıştıktan sonra özellikle yara bere oluştuğunda elinizde ya da dizinizde bir tarafta oluşan yara berelerin iyileşmesinde çok etkili. Yani bir an önce hızlı bir şekilde iyileştiriyor. Kızarıklıkları falan çok hızlı bir şekilde iyileştiriyor. Özellikle çocuklarda, bebekte oluşan isilikler ya da yaralar, bereler, kızarıklıklar, bunları çok hızlı bir şekilde iyileştiriliyor. Yani yapay bir şey kullanmanıza gerek yok. Eskiden insanlar evde sadece bu ilacı kullanıyorlarmış. <laughs> Yani sadece kantaron yağı bulunduruyorlarmış. Annemle teyzemin bir mide rahatsızlıkları var. Uzun yıllardır mide sıkıntısı çekiyorlar. İkisi de kantaron yağı içmeye başladıktan sonra bütün ilaçları bıraktılar. Yani bendeki tecrübeler bu kadar. Dolayısıyla siz daha fazlasını araştırıp tabii ki doktorunuza da danışarak kullanmanız gereken ölçülere göre de istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ama sonuçta bunu düzgün ve güvenilir bir şekilde edinmeniz gerekir. Evet, o zaman yavaş yavaş süzme işlemine geçelim. Sonrasında da doldurma işlemine geçeceğiz. Evet, böyle gördüğünüz gibi bir delikli ve filtreli bir huni kullanıyorum. Bu aynı zamanda süzmüş oluyor. Öncelikle şununla kabasını süzdüm. Böyle. Şimdi de diğeriyle dolduracağım.
Evet, biraz uğraşmış oldum ama sonuçta hepsini doldurdum ve son halimiz budur. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda da kantaron yağının yapımından bahsettik, faydalarından bahsettik kısaca. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.